Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bir video ile beraber tekrar karşınızdayım. Hoş geldiniz. Bugün neler anlatacağım size? Birçok ilginç ve şey var. Öncelikle başlamak istediğim kısım sosyal medya için nasıl içerik üretebiliriz? Görmüş olduğunuz gibi Abacus AI kullanıyorum ben arkadaşlar. Buradan Refer a Friend dediğim zaman ya da Invite dediğim zaman bakınız bana da 5 dolar veriyormuş önerdiğim her kişi için. Gelip siz de katılabilirsiniz. Kullanabilirsiniz bu Abacus AI'yı. Neden Abacus AI? Şimdi gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi image dediğiniz zaman birçok model var içinde kullanabileceğiniz. Aylık sadece 10 dolara kullanabiliyorsunuz bu. Birçok resim jenerasyonu mümkün. Kod jenerasyonu, Playground, Search Web. Gördüğünüz gibi video jenerasyonu da mümkün arkadaşlar. Şimdi gelelim bu işlemi nasıl yapacağız? Öncelikle kendinize bir YouTube hesabı açıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim hesabım burada. Siz de kendi kanalınızı açıyorsunuz. Daha sonra bir TikTok hesabı açıyorsunuz kullanmak isterseniz. TikTok hesabınıza da videoları yükleyebilirsiniz. Instagram tabii ki açıyorsunuz arkadaşlar. Instagram'dan yüklüyorsunuz videolarınızı. Ondan sonracıma isterseniz Facebook, X veyahut da LinkedIn kullanmak istediğiniz bütün platformlar için içerik üretebilirsiniz Abacus AI ile. Şimdi gelelim bu işlemi nasıl yapacağız? Abi sen şimdi anlatıyorsun da yapılmasını göster diyeceksiniz. Hadi bakalım. Şimdi ne dedim? Geldim ChatGPT'ye. Give me a series of image prompt to generate from most famous topics. Ne diyor? Yani bana resim promptları ver diyorum ama seri şeklinde. Gördüğünüz gibi birçok promptum var burada. Şimdi bana ilginç gelen birini alıp size örnek olsun diye gösterelim. Aldık promptumuzu arkadaşlar. Geldik Image Generation'a. Evet, benim kullandığım genelde Flux arkadaşlar. Çok güzel çalışıyor. Kaliteli içerikler üretiyor. Bakın geldik. Prompt'u yapıştırdık buraya. Hanım mesaj attı. Çok güzel. Evet. Less processed, better quality images. Bunu seçerseniz daha yüksek kaliteli resimler atıyor. İsterseniz prompt'u direkt file olarak da yükletebilirsiniz. Ya da başka bir resimden yola çıkabilirsiniz. Image prompt strength. Bunu isterseniz 1 yapın, isterseniz 0 yapın. Ben genelde 30 kullanıyorum. Promptumun gücünü hesaplıyor burada. Yani prompt'tan ne kadar örnek alsın diyor resmi oluştururken. 30 diyelim biz. Seed kaç tane istiyorsun? Burayı boş bırakacağım arkadaşlar ve generate diyorum. Evet, vermiş olduğum prompt'a göre bakalım bize nasıl bir resim generate diyecek.
Evet, resmimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel, üst kalite, tatlı bir resim. Sadece balıklar biraz garip duruyor. Hadi indirelim resmimizi. Şimdi geldik video jenerasyonuna. Arkadaşlar, ben Runway kaliteyi buluyorum. Runway gayet güzel çalışıyor. Kling AI'da genelde yoğunluktan çalışmıyor, haberiniz olsun. Yani çalışıyor ama çok yoğun saatlerde sıkıntı oluyor. Luma deneyelim. Ya da Hailuo deneyebiliriz. Bunlar basit. Yani en garantisi Runway çünkü duration'ı burada 10 saniye yükseltebiliyorsunuz. Yani videonuz 10 saniyelik olabiliyor. Şimdi gelelim diğer kısma. Şimdi bu resimlerin promptlarını almıştık değil mi arkadaşlar? Onları ben aldım, resim promptlarını kopyaladım ve bunlar için bana video prompt'ı da ver dedim. Bakın burada gördüğünüz gibi bayağı bir uzun. Çünkü buradan aldığım kodların hepsini alıp kopyalayıp daha sonra buraya yapıştırıp buradan da bana bu promptlar için ayrıca bir video prompt oluşturmanı istiyorum dedim. Bizim seçtiğimiz tema neydi? Japanese Cherry Blossom Festival. Evet, aldık bu promptumuzu tekrardan. Arkadaşlar, indirdiğimiz resim bu. Resmi gösterdik. Promptu yapıştırdık. Ve generate diyoruz. Tabii ki video generation'ı biraz daha uzun sürüyor resim generation'dan. Çünkü resim biliyorsunuz daha hızlı yapılabilen bir şey AI tool'larla. Video generation ise biraz uzun sürüyor. Yani bir 2 dakika, 3 dakika, yeri geliyor 4 dakikaya kadar uzuyor arkadaşlar. Yani günde 5 veya 10 video yaparak bunları kanallarınıza yüklediğiniz zaman bunları kullanabilirsiniz. Peki abi biz işte videoları yaptık, sesini nasıl atacağız derseniz ses konusunda da Hugging Face'in birçok modeli var. Şimdi bakalım ne atabiliriz? Videolara seslendiren bir AI modeli vardı. Onu arıyorum şu anda. Neyse. Totoro'ydu galiba ya. Totoro TS miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Bakalım. Evet. Bir gelelim şimdi önemli diğer kısmı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi videomuz hazır. Gayet hareketli. Balıklarımız da hareket ediyor, ağaçlarımız da.
Kamera da yön değiştiriyor. Videomuzu aldık. Daha önceden yapmış olduğum başka videoyu da göstereyim size. Bu da Northern Lights. Yani videolar henüz basit çünkü benim istediğim promptlar aşırı basit. Promptlarınızı geliştirip daha kaliteli promptları buraya verirseniz daha kaliteli sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Evet, şimdi DeepSeek o kısmı gösterdim. Şimdi herkes Claude kullanıyor, değil mi? Efendime ChatGPT kullanıyor. Daha birçok LLM'i kullanıyorsunuz ama şu an en güçlü modellerden biri DeepSeek arkadaşlar. R1 modeli. O modeli kullanırsanız bütün sorunlarınızı çözecektir. En kaliteli promptları size verecektir. Yani şu promptları alıp 100 kat hale getirip buradan daha kaliteli videolar ve resimler elde edebilirsiniz. Neyse, şimdi bu konumuzu aldık, değil mi? Bir işi oldu diyor. DeepSeek'e girmiyor. Bakalım farklı bir mailden deneyelim. Umarım şimdi girecektir. Evet, benim göstermek istediğim diğer tur. Şimdi bazı arkadaşlar soruyor. Abi benim bilgisayarımda işte şu modeli çalıştırır mı? Bu modeli çalıştırır mı? Bu konuyla alakalı çok basit bir şey göstereceğim. Windows tuşuna basılı tutup R'ye basıyorsunuz arkadaşlar. CMD açmayalım. CMD ihtiyacımız yok. Windows R yapıyoruz. Buradan dxdiag yazıyorsunuz arkadaşlar. Enter diyorsunuz. Ve karşınıza bir ekran gelecek. Gördüğünüz gibi. Buradan bütün sistem özelliklerinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Save All Information dedim. Desktop'a dxdiag'ı attım. Save diyorum. Exit diyorum. Şimdi DeepSeek açılırsa eğer tabi göstereceğim size. Ya da bunu farklı modellerde de yapabilirsiniz. Hadi DeepSeek'te birazcık lag var şu an. ChatGPT'ye girelim tekrardan. Az önce indirdiğim DxDiag'ı ChatGPT'ye yüklüyorum. Türkçe yazalım. Zaten videomuz Türkçe. Merhaba. Bilgisayarımda hangi AI modelleri çalıştırabilirim? Video, resim, ses. Ve şimdi görmüş olduğunuz gibi ChatGPT veyahut da nereye yükleyeceksiniz? Gemini, işte DeepSeek. Sizin bütün sistem özelliklerinizi gördüğü anda size bilgisayarınızın hangi modelleri çalıştırabileceğinizi gösterecektir. Örneğin benim bilgisayarım birçok modeli çalıştırıyor gördüğünüz gibi. Bazı modellerde tıkanıyor tabi. Bakalım Stable Diffusion çalıştırırmış mesela eski modellerini.
Yani anlayacağınız kafanızda bir soru işareti varsa, abi işte ben geldim Ollama'ya, işte burada modellerde şey varmış. DeepSeek R1 var ama burada 1.5B mi, 7B mi, 8B mi, 14B mi? Benim bilgisayarım hangisini kaldıracak, hangisinde zorlanacak, nasıl olacak bu iş diyorsanız o zaman arkadaşlar gelip kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Aynı şekilde soruyorsunuz buradaki kısma. Diyorsunuz ki hangi modeli çalıştırabilirim? Ben daha önce sordum. Benim bilgisayarım arkadaşlar 7B modelini lokalde gayet güzel açıyor. 8B'yi de çalıştırır sanırsam. 14B'de artık zorlanmaya başlıyor. 32B'de lütfen artık beni kapat diyor. Zaten bunları çalıştırsam büyük ihtimal yanar bilgisayar. Çünkü bunlar için gerçekten üst işlemciler lazım. Neyse. Bütün olayı anladık sanırım arkadaşlar. Çok basit. Şimdi geliyoruz. Son bir tool'umuz var burada. Ekstra olsun bu da sizler için. Arkadaşlar örnek veriyorum. Benim beğendiğim bir app var değil mi? AI app diyelim bakalım. Ne çıkacak buradan? Mesela ne verebiliriz arkadaşlar? İşte bir site. Bir siteyi ben kopyalamak istiyorum. Aynı dizaynı, tasarımı istiyorum. Ne yapacağım? Örneğin girelim. Herhangi bir siteye. XE diyelim değil mi? x.com. Ekran görüntüsünü alıyorsunuz arkadaşlar. Ekran görüntüsünü yapıştırıyorsunuz buraya. Open diyorsunuz. Sonra web application var zaten şu an bir tek. Generate prompt diyorsunuz. O sayfayı yapabilmeniz için, kodlayabilmeniz için size bütün promptları veriyor. Daha sonra gelip Windsurf'e yapıştırıyorsunuz. Kendi istediğiniz proje için ve birebir size kopyalıyor. Yani bütün dizaynı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel, çok basit değil mi? Artık çok fazla böyle AI tool'lar var, araçlar var kullanabileceğiniz. Bunları kullanın, gözden kaçırmayın derim arkadaşlar. Ve tabii ki Lovable'ı da unutmuyoruz. Lovable da çok güzel çalışıyor Supabase ile beraber. Bolt seven arkadaşlar için Lovable'ı tavsiye ederim. Çok denedim son zamanlarda. Gayet güzel çalışıyor. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar bugünlük. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz bu videoları sadece eğitim amaçlı, bilgi olsun diye çekiyorum. Herhangi bir kar amacı yok. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.